Yeah, Duran Production. Umut Duran, Muğla Records. Abilerim bana hasta kalır, ben ritimle seviştim kayda basıp. Lan flow'uma yetişemem aptalasın, bir de rhyme'a kasıp bana mic'ta asıl. Dinle geri geldim en deli benim, beni dinlersin sahneme de gel gerilelim. Keke sevmeyin beni, dert değil bana siskin, duydukça giderim hep ben ileri. Bu kaçıncı kalemimi elime alışım ama düşünceler ritim ile beynime karışır gelir kepene hazırım. Verip eline kanıtı beynim yapar B P M'le kelime satışı. Beni dinle yeri gelir emine bir de deli dediler yok artık sesime bile. Evine gider hepi de bilen hep ileri der, sansürlenir hep kelimem bir dert. Kalk vur lan yine ben geldim, çal her telden seni bekletmem. Sersem ben rap sevmem dersen dert etmem gerçekten. Bank bank dile pelesenk gene pezevenk oldun. Deneme bende bir de beklerler dersler vermem yine eklerler bekler şaka gibi. Yara veririm adamı başımdan al karıncalar dostum kapımdalar yarım kadar olamayan emsiler fame. Söyle bu yetenek kaçında var lan kalır çakal tabi çıkarı için hepsine peşkeş moruk kralı bizim peşimize gerimize gelip izle her barımın bile tınısı ritim. Neyin peşindesin neyin neyin peşindesin neyin peşindesin neyin neyin peşindesin neyin peşindesin ha neyin peşindesin neyin peşindesin ha neyin peşindesin. Yol verdim dost karalara bağladı, sömürdüler beni para falan kalmadı. Demek ki bu yüzden yarasalar ağladı. Elemana baktım bana malı pasladı. Asları piyasaya sürdüm ben aslanım. Çoğunuz gibi fame içinde kasmadım. Kaskatı kesildin ama korkmayın, hiçbiriniz için bu satırları yazmadım. Ben ben geri geldim moruk deli gibi kovalayan deli bendim. Tabi derdim var piyasana gelip üstadına bak orijinal rapi verdim. Betin benzin nedense attı. Lan sana dostum demiştim sattın beni ama artık müzik hariç dostum yok. Dinleyin moruk bu rap aşkı. Yeah, yeah, part two. Yine gelip flow'una yardıracağım yine. Yine beni çekemeyip saldıracağım bana. Rhyme'ları dizdim bastı sıcak sana tepene de çıkıp sana bastıracağım. Aga bana gelir adam al çakça. Para verip alan ahmak lan. Gene kickleri bekledim inmedim aşağı. Ben adama patlatacağım. Bu komik kimine gelir kimine keyif bu kimine zehir. Kimine yapamaz bu rapi. Cool et kullanıp ediyor kendini rezil. Hebi de senin rapine dediğin beden. Gelirim eline verip cebine delik bir godoman olama yok aga soramam. Demi metelek. Yo. Neyin peşindesin ha? Neyin peşindesin? Neyin peşindesin? Neyin? Neyin peşindesin? Neyin peşindesin? Neyin? Neyin peşindesin? Neyin peşindesin? Bura Muğla lan ha? Neyin peşindesin ha? Neyin peşinde? Neyin peşindesin? Ne, ne neyin peşinde?